Gücümüz alın terimiz, hakkın yolundan gideriz. Memur sen de kardeşim.
Bir yandan milletimizin gerçeklerini ıskalamamanın derdindeyiz. Diğer taraftan ise kamu görevlerinin, memur emeklilerinin haklarını korumanın, hukukunu korumanın, alım gücünü yükseltmenin, maaşlarını alın teriyle eşdeğer hale getirmenin, refahtan pay almanın, bütçeden hak almanın peşindeyiz. Emeğin örgütlü gücüyle kamu işverenine yeni adil bir teklif beklentimizi haykırmak için toplandık. Onun için emeğin örgütlü gücü Memur-Sen olarak buradan haykırıyoruz ve diyoruz ki kamu işveren heyetine bir an önce, bir an önce adil bir teklif gelmeli. Son üç güne girdiğimiz toplu sözleşmeden memnuniyet üreten sonuç çıkmalı diyoruz.
Sadece yumruklarımızı havaya kaldırıyoruz hep birlikte. Bütün bayrakları indirelim. İndirelim bayrakları.
Tek yüreğiz, birlikteyiz, millet için emeğimiz.
Evet, bütün yumruklar havaya.
Gücümüz alın terimiz.